Merhaba arkadaşlar. Dersimize hoş geldiniz. Bugün ikinci ünitemizin birinci konusu olan DNA ve genetik kod konusundan devam edeceğiz. Burada öncelikle bu konuda göreceğimiz kavramlarımız yer alıyor. Bunları bir teker teker konuşalım. Daha sonra sıralamalarını ve yapılarını teker teker ayrıntılı olarak fotoğraflarıyla beraber inceleyeceğiz. Kromozom dediğimiz şey canlının kalıtsal özelliklerini taşıyan birimlerin bir arada olduğu yapıdır. DNA'nın birçok kısmını içerisinde bulundurur. Hücre çekirdeğinde yer alır kromozom. Aynı zamanda DNA da zaten hücre çekirdeğinde yer almaktadır. DNA, kromozomların yapısında bulunan ve hücrenin yaşamsal faaliyetlerini kontrol eden birimdir. Aynı zamanda kalıtım materyalimizi taşıyan molekül de diyebiliriz. Gene baktığımızda ise gen DNA üzerinde belirli kalıtsal özelliklerin, örnek verecek olursak saç rengi, kan grubu veya ten rengi dediğimiz belirli kalıtsal özelliklerin taşındığı birimlerdir. Canlıların birbirinden farklı olmasının sebebi genlerinin diziliminin farklı olmasıdır. Bunu zaten bir sonraki kavramımızda bir kez daha konuşacağız. Nükleotide baktığımızda az önce söylediğim gibi canlıların birbirinden farklı olmasının sebebi genlerinin dizilimi demiştik. O genlerde yer alan bir küçük parça olan, yani genin bir küçük parçası olan nükleotitler farklı dizilimlerinden dolayı bu kodları oluşturur ve genler farklılıklarımızı ortaya çıkartır. Yalnız burada şöyle bir şey algılanmasın. DNA'nın en küçük yapı taşı nükleotittir. Bir orman için ağaç ne ise DNA için de nükleotit odur. DNA'nın en küçük birimi gen değildir. Yapı taşı veya en küçük birimi nükleotittir. Bir sonraki sayfamıza geçtiğimizde iki tane notumuz var. Basittir ve önemlidir bu her iki notta. Hemen konuşalım bunları. Bir tanesi kromozom sayısı ile canlının büyüklüğü ve gelişmişliği arasında bir ilişki yoktur. İkinci notumuz ise aynı kromozom sayısına sahip farklı türde canlılar bulunabilmektedir. Yani aşağıdaki örneklerle açıklayacak olursak insan ve moli balığı aynı kromozom sayısına, yani 46 kromozoma sahiptir. Bu ikinci notumuzu destekleyen bir örnektir.
Birinci notumuzu destekleyecek bir örnek ise şunu gösterebiliriz. Eğrelti otunun 500 kromozomu olmasına rağmen insandan veya moli balığından ya da attan daha gelişmiş ya da daha büyük bir canlı olduğu anlamına gelmez. Tekrar söylemekte fayda var. Üzerine basa basa söylüyorum. Kromozom sayısı ile canlının gelişmişliği arasında hiçbir ilişki yoktur. Bir sonraki sayfamıza geçelim. DNA'nın yapısı ve nükleotitler. Ben burada kabaca çizdim DNA'yı. Bir sonraki sayfada daha teferruatlı, daha çeşitli fotoğrafını paylaşacağım sizlerle. Hemen özelliklerine bakalım. Yapısı ve işlevi 1953 yılında çözülebilmiş bir moleküldür. DNA çift sarmaldır veya çift zincirdir. Kitaplarda, sorularda veya başka notlarda her iki tanımı da görebilirsiniz. İkisi de doğrudur. Karıştırmayın, şaşırmayın. Üçüncü noktası ise 4 nükleotit çeşidi vardır. Adenin, timin, guanin ve sitozin nükleotitleridir. Canlıların DNA'sında bu 4 nükleotit çeşidi bulunur. Farklı olmamızın sebebi dizilimlerinin veya sayılarının farklı olmalarıdır. Ama ne olursa olsun bütün DNA'larda, bütün canlıların DNA'larında bu 4 çeşit nükleotit vardır. Bir sonraki noktamız ise nükleotitlerin eşleşmeleri belirli bir kurala bağlıdır. Sol taraftaki DNA'nın çiziminde dikkat ederseniz zaten A ve T harfi karşı karşıya, G ve S harfi karşı karşıya gelmiştir. Adenin ve timin her zaman birbiriyle eşleşir. Guanin ve sitozin de her zaman birbiriyle eşleşir. Başka bir nükleotitle eşleşme durumları yoktur, olamaz. Adenin ve timin, guanin ve sitozin. Nükleotitlere geçtiğimizde ise daha kabaca baktığımızda nükleotit, fosfat, şeker ve organik baz üçlüsünün bir arada bulunmasından oluşur. Yani burada şöyle bir şey akla gelmesin. Hani bir tanesi veya iki tanesi eksik olduğunda olur mu gibi bir durum algılanmasın. Olamaz. Üçünün de bir arada olması lazım nükleotit denmesi için. Fosfat, şeker ve organik baz. Nükleotitler adını bulundurduğu organik bazdan alır. Şu an buradaki ekrandaki gördüğünüz organik bazın içerisinde bir harf yazmamaktadır. Eğer ki A harfi yazsaydı örneklerimizden birisi olan adenin nükleotidi, T harfi yazsaydı bir diğer örneğimiz timin nükleotidi diyecektik. Ben uzamasın diye diğer iki nükleotidi yazmadım. G ve S yazdığımızda ise guanin nükleotidi ve sitozin nükleotidi diyecektik.
Bir sonraki sayfamıza geçtik. Burada hepsinin daha derinlemesine, daha çeşitli, daha renkli gösterimlerini çizmeye çalıştım size. En başta kromozom var. Bütün yapıları içinde bulunduran birimimiz. Bir küçüğü DNA, DNA'nın parçaları gen ve geni de kendi içinde ayırdığımızda en küçük parça nükleotit. Ama bir kez daha söylüyorum, nükleotit DNA'nın yapı taşıdır. DNA'nın en küçük birimi nükleotittir. DNA'nın çift sarmal olduğunu söylemiştik. Şekil tam olarak budur. Sarmal denmesinin nedeni budur. Çift zincir de denilebilir. Diğer fotoğraflara da dikkatli bakarsanız genlerin buluşmasında adenin ve timin arasında 2 çizgi var. Guanin ve sitozin arasında ise 3 çizgi var. Bunun anlamı şudur. Adenin ve timin arasında ikili zayıf hidrojen bağı vardır. Guanin ve sitozin arasında ise üçlü hidrojen, zayıf hidrojen bağı vardır. En son noktada ise nükleotidin fotoğrafını görüyoruz. Gördüğünüz gibi en başta mavi renkli olan fosfat, bir yanındaki D olan deoksiriboz şekeri yani şeker, sağ tarafta da sarı renkli olan G yazan içinde de guanin bazı olduğu için tamamının adı guanin nükleotidi diye adlandırılıyor. DNA'nın kendini eşlemesi ve bir tane küçük notumuz var. DNA şöyle eşliyor kendini. Hemen hızlıca aktarayım size. Sol taraftaki gördüğünüz DNA bir fermuar gibi öncelikle ikiye ayrılıyor. Sağ ve sol olarak gördüğünüz gibi timin ve adenin, sitozin ve guanin bağları kopmuş. Aradaki zayıf hidrojen bağları kopmuş. İki DNA karşılıklı ayrılmışlar ve sitoplazmadaki serbest halde bulunan nükleotitler karşılarına geçerek bu eşleşmeyi tamamlıyorlar. Bunun sonucunda birbirinin aynısı iki kopya DNA oluşuyor. DNA'nın kendini eşlemesinde. Bunu size sorularda sıralatabilirler. Nasıl oluyor diye, nasıl bitiyor diye. Karışık verebilirler, öncülleri sıralatabilirler. İlk olarak DNA fermuar bir şekilde, fermuar gibi birbirinden ayrılacak. Daha sonra sitoplazmadaki serbest nükleotitler DNA'nın karşısına geçerek ilgili birimle eşleşecek. Yani ilgili nükleotitle eşleşecek. Adeninin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin gelecek şekilde eşleşecek ve daha sonra birbirinin aynısı iki kopya DNA oluşmuş olacak. Sıralamamızı bu şekilde yaparsanız daha iyi olur. Son bir notumuz var.
Büyüklükleri veya karmaşıktan basite doğru sıralanışı şeklinde. Ben notu buraya yazdım. Kodlamasını yazdım. Çok klasik bir yöntemdir. Birçok kişi bilir bunu. Siz de bundan sonra aşina olacaksınız. Kromozom, DNA, gen ve nükleotit bu kavramların büyükten küçüğe ya da karmaşıktan basite doğru sıralanışıdır. Son zamanlarda sorularda büyükten küçüğe kelimelerine ben pek rastlayamadım. Daha çok karmaşıktan basite kelimelerini kullanıyorlar ama her ikisi de aynı şeydir. Karıştırmayın, şaşırmayın, aklınız karışmasın. Kromozom büyüktür DNA'dan, DNA büyüktür genden, gen de büyüktür nükleotitten. Son bir uyarı, eğer bu dörtlünün yanına hücreyi koyarlarsa, hücreyi katarlarsa yanlarına sıralama için hücre en başta olacak arkadaşlar. Hücre bu dört kavramdan da büyüktür. En başta yer alır ama ben çok sanmıyorum. Hücreyi bazen karıştırmıyorlar. Bazen dediğim yani genelde karıştırmıyorlar. Kromozom, DNA, gen ve nükleotidini kullandığınızda işinize yarayacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.